Selam arkadaşlar. Biz hazırız. Havalimanına gitmek için giyindik, süslendik. Bakın Deva da yanımda, Deva gel. Böyle giyindik. <laughs> Keten pantolonlarımızı da giydik.
Aynen cam şey.
Artık cidden hazırız yani. Çıkacağız birazdan. Böyle valizlerimizi de şuraya koyduk. Bella'nın şeyleri de burada. Havalimanına doğru giderken sizi güncellerim.
Muzlu. Puding.
Puding mi? Cheesecake mi?
Puding.
Puding mi baklava mı?
Puding.
Puding mi çikolatalı yaş pasta mı?
Çikolatalı yaş pasta.
Çikolatalı yaş pasta mı churros mu?
Çikolatalı yaş pasta.
Çikolatalı yaş pasta mı mochi mi?
Çikolatalı yaş pasta.
Okey. Çikolatalı yaş pasta mı? Künefe mi?
Çikolatalı yaş pasta.
Şimdi biz trene bindik. Havalimanına doğru gidiyoruz.
Bacaklarımızı uzattık. Bella burada yatıyor.
Şimdi şu an saat 1. Sabah 8'de uçuşumuz. Çekim masası 5'te açılıyor. 4-5 gibi açılıyor. İşte o saate kadar buradayız. Kendimize tenha bir yer bulduk böyle oturmak için. Oraya koğuşlandık resmen. <laughs> Oraya kendi alanımızı yaptık. Hatta Bella'nın çiş bedeni falan bile serdik yani. Çok büyük bir alanımız var. Böyle kapalı bir yer. Şimdi yuvamıza dönüyoruz. Şu an oturdum havalimanında, bakın. Şöyle bir şekilde. Size valiz hazırlama videosunun montajını yapıyorum ve bir yandan kendime kızmaya devam ediyorum. Çok konuşmuşum diye. O kadar çok konuşmuşum ki gözlerim ağrıdı videoyu montajlamaktan. Sabaha kadar videoyu montajlayıp bitireceğim. Hedefim bu. Biraz da Barcelona'da görüşelim. Arkadaşlar nihayet uçağa çok yaklaştık bakın. Böyle güzel bir ışık varken çekeyim dedim. Bakın Bella'ya. Hola arkadaşlar, İspanya'dayız. Şimdi size detayları anlatamayacağım. Kameraya da çok çıkartamadım. O kadar yorulduk ki yani şu an saat 12. Biz açlıktan geberiyoruz, mahvolduk. Bugün çok detaylı çekebileceğimi düşünmüyorum. Önce otele gidip bir uyuyacağız. Sonrasında size her şeyi anlatacağım. Ama şu an tapas yemeye geldiğimiz yeri göstereyim ilk olarak. Bakın Bella da burada kucağımda yatıyor. Şöyle bir yere geldik. Tapas 24 diye bir yere. Burası da meşhur bir yerde, sosyal medyada görmüştüm. Şimdi sangriyalarımızı içiyoruz. Ya gerçekten bunu yerinde içmek lazımmış. Çok güzel. Bayıldık yani sangriyaya. Burada Bella'nın maması var. Buna bakmayın. Şimdi tapaslarımızı çağırdık. Göstereceğim size gelince. Patatas bravas geldi. Baya güzel, harika.
Hola todos. Arkadaşlar, Barcelona vlogum an itibariyle başlıyor. Şimdi size bak oteli göstereceğim. Casa Batlló'nun hemen yan tarafında, böyle aşırı her yere yürüyebileceğiniz mesafede. Şimdi size gösteriyorum. Buradan böyle giriyorsunuz. Tabii bizim eşyalarımıza çok odaklanmayın, tamam mı? Vestiyer, buzdolabı, boy aynası. Şöyle geldiğinizde burası köpek dostu bir otel. O yüzden köpek yatağı falan vardı ama biz kaldırdık. Böyle tuvaletini yapar üstüne diye. Burada eşyalarımız var. Şöyle bir otel. Şurada bir kişilik daha yatak var. 3 kişilik ve köpekle kalınabilecek bir oda. Şurada banyosu var. Şöyle bir banyosu var. Bu köpek yemek kaplarını da onlar koymuşlardı. Arkada tuvalet de var. Böyle güzel bir otel. Beğendik. Ama asıl beğendiğimiz şey otelin konumu oldu. Kesinlikle konumu çok güzel. Bu arada biraz dağınık olduğu için kusura bakmayın. Biz havalimanından geldik ve direkt böyle 2-3 saat bir uyuduk. Kendimize gelemedik. Bakın pencereden de böyle karşıyı göstereyim. Şöyle gözüküyor. Bu arada aşağısı tam yani hareketli bir sokak var aşağıda. Şimdi dışarı çıkıyoruz yemek yemeye. Ben de bunları giydim. Terliklerimi falan giydim. Bu şekilde hazırız. Önce bir market arayacağız. Çünkü suyuları içemiyoruz. Sular çok kötü. Çeşme suları. O yüzden gidip bir su falan alacağız. Sonra yemek yemeye gidiyoruz. Videoyu akşam açabildim. Bu yüzden yani özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Yani havalimanından çıktıktan sonra gerçekten kendime gelmem çok uzun sürdü. Öyle başlayalım. Bella da burada beni bekliyor. Aşkım. Bakın burası da şöyle bir ana bir yer. Neresi bilmiyorum valla. Otelin ortasında böyle bir yer var. Baya güzel. Hadi gidelim. Otelin girişine böyle şeyler koymuşlar. Meyveli soğuk sular. Valla bundan içiyoruz sürekli. Acilen su almamız <laughs> lazım gidip. Otelin önünde çalışma var. Kötü bir açılış oldu. Otelden çıkınca hemen şehir sizi karşılıyor. Otelimiz bu sarı bir dağ. Üzerinde böyle çok hoş çizimler var. Şurada görüyor musunuz? Şöyle tam köşede bir otel. Zaten her sokaktan da bir yere gidiyor. Annem klimayı açmamış. Arkadaşlar ölerek uyandık. Yani ter içinde uyandık resmen ya. Anne ne düşünüyorsun bu konuda?
Yatarken bayılmışım, klimayı açmayı unutmuşum. O kadar sıcak ki.
Aynen işte.
Yorgunluktan.
Otelin yerinin güzelliğini size şöyle söyleyeyim. Bu arada bunu çok abarttım ama otelin yeri çok önemli arkadaşlar. Bak seyahat ederken gerçekten en önemli şey otelin yeri. Umarım sesim iyi geliyordur bu arada. Çok gürültü var. Size videosunu çekememiştim ama görüntülerini koyacağım. Ya da işte belki videosu vardır elimde, bilmiyorum. Tapas 24 diye bir yere gittik. Çok güzeldi yemekleri. Ve çok da meşhur bir yer ve kaldığımız otele yürüyerek 350 metreydi. Yani Casa Batlló aynı şekilde 300 metre falan. Birçok şey, birçok restoran çok yakın. O yüzden sevdik, güzel bakalım. Yarın şehrin öbür taraflarında gezince tam bir karara varacağız. Şurada bir tane Lidl bulduk. Bella yiyecek bir şeyler almaya çalışacağız. Çünkü Bella mamasından yemiyor.
Annem babam usulü bir tavuk mavuk bir şey.
Hayır, araba usulü parasetamol alacağım.
He, annem ilaç almak istiyor. Bir de nedir o? Bir de su alacağız ya, su. Ay bakın böyle gözüküyor. Arkadaşlar şimdi marketteyim, Lidl'ı geziyorum. Ama biraz canım sıkıldı ya bu Lidl'da. Kesinlikle çok fiyat farkı var. Hollanda'ya göre çok daha uygun. Az önce Hollanda'da böyle 12 euroya falan alabildiğim bir somon miktarını 5 euroya gördüm. Yine 1 euro bandında aldığım bir kahveyi 50 sente gördüm falan, aynı kahve. Fiyatlar gerçekten, hele ki deniz mahsulleri falan çok uygun, deniz ürünleri. Güzel yani. Bence buradan da böyle şimdi şöyle plan yaptık. İşte kaşar, salam, bir de ekmek falan alacağız. Kahvaltı olarak böyle sandviç hazırlayacağız. Çünkü o kahvaltı dahil ettirmedik otele. Burada zaten 2 gün kalacağız diye.
Annesinin kocası.
Bella yemek yiyor.
Akıcıma. Oo.
<laughs> Ay, valla Bella'yla tatil şaka maka iyi gidiyor ya. Çok yorucu olmadı bence o kadar. Arkadaşlar şimdi restorana geldik. Arkamdaki sırayı görüyor musunuz? Arkamdaki bu sıra restorana oturmak için ama şansımıza biz geldiğimizde sıra çok hızlı ilerledi ve şöyle dışarı oturduk. Şimdi yemeklerimizi bekliyoruz. Çok acıktık. Ay bakın size etrafı da göstereyim. Önden Aperol Spritz söyledik. Yanında burada çok fazla gördüğümüz bu domates ekmekleri söyledik ama bunlar gerçekten çok güzel oluyor ve sanki şey gibi üzerine taze domates sürmüşsün gibi yani çok kaliteli tatları var.
Domates aynı bizim kendi domateslerimiz gibi. Lezzetli bir domates.
Hı hı.
Tuzu da fazla değil. Hani bir şeylerle beraber yiyebilirsin. Mesela o biber söylemiştik ya.
Hı hı.
Bence o biberle çok güzel olacak. Onu bekliyorum. <laughs>
Merakla bekliyorum. Çünkü o kadar sıra vardı ki yani başka hiçbir yerde sıra yoktu. Sıra olan yerleri de sevmem genelde. Ama sıra çok hızlı ilerledi. Abi de buradaki en büyük sorun, umarım sesim iyi geliyordur, çok ses var. Ya kimse İngilizce bilmiyor ya da konuşmak istemiyorlar. Ya çok zorlanmaya başladık birazcık. Sürekli biz İngilizce konuşuyoruz, onlar İspanyolca konuşuyor. Biz İngilizce <laughs> konuşuyoruz, onlar İspanyolca konuşuyor. Artık Deva'yla böyle bazı şeyleri anlamaya falan başladık maruz kalmaktan. Ama onun dışında her şey çok güzel. Böyle çok büyük sorunlar yaşamadık. Sabahki gittiğimiz Tapas 24 de çok güzeldi. Böyle midye ve karides geldi sarımsaklı.
Biber
İlginç bir sos var.
Aa,
Güzel mi?
Ben limon suyuna gerek yok. Çok güzel. Ben midye için isterim.
Ya deniz ürünleri konusunda annem bayağı şeydir yani. Kolay kolay beğenmez ama beğendi gibi. Herkes valla. Bir de böyle kalamar söyledik. Burada kalamarı böyle sosla değil de limonla getiriyorlar. Öyle ama deniz ürünleri burada meşhur olduğu için genelde onlardan gidiyoruz. Karides çok iyi. Deniz ürünleri çok iyi. Bayağı güzel. Aşırı yumuşak yani. Bayağı güzel.
Şöyle bir ahtapot geldi ızgara. Bu da böyle ballı balık gibi bir şey galiba. Emin değilim. Bunu garson bize tavsiye etti. Ondan çağırdık. Bakacağız. Gerçekten bal var yanlarında. Şu garsonun tavsiye ettiği çok güzel çıktı. Bu ballı kedi balığıymış. Gerçekten yumuşacık bir balık ve çok güzel. Balla falan bayağı güzel olmuş. Bayağı beğendik. Biber geldi. Tatmak isteyen var mı?
Var da bu kadar acı mıdır bu ya?
<laughs> Dikkatli ol.
Şu an çok sıcak.
Bayağı güzel gözüküyor ama. Bu da patates bravas denilen bu mayonezli ve domates soslu bir patates. Acı mı çok?
Harika, sıfır acı.
Sıfır acı mı? Sen hiç mutlu olamazsın bu durumda.
Hayır, çok güzel.
Mutsuzsun.
Neyde kızartmışlarsa yağ çok harika. Bütün yemeklerde yağlar çok güzel.
Evet.
Ve çok güzel kızarmış. Böyle hani yakmamışlar.
Bütün yemekler garip bir şekilde çok hafif yani.
Ne az pişmiş ne yanmış. Böyle tam güzel.
Ve bu kadar yağlı olmasına rağmen.
Bir de tuz atmışlar ya, o yağ işte o bastırıyor.
Çok hafif ya. Bu kadar yağ içinde olmasına rağmen çok hafif hissettiriyor.
Kızarmış olmasına rağmen çok hafif oldu bizimkiler.
Evet, çok garip gerçekten.
Deniyoruz.
Dibine gelirken açık.
İçinde iri iri tuz taneleri var. O ağza geliyor, bayağı iyi. Bayağı. Anneme bunu tattırıyorum çünkü bu bizim favorimiz oldu burada. Bayağı sevdik yani. Ya annemin değil de Deva ile benim favorim. Annem için normal patates yani. Nasıl bunun sosu? Başka bir yerde de yedik bunu. Hatta bugün yedik ya, o da çok güzeldi. Ya bu bildiğiniz mayonezli bir patates kızartması ama mayonezi kendileri yapıyor. O yüzden çok hafif. Şu yandaki sos bildiğiniz bizim kızartmalara yaptığımız domates sos.
Bana birazcık versene.
Ama zeytinyağları o kadar güzel ki yani aşırı lezzetli oluyor.
Bak bizim geleneksel yemeğimizde kızartma şudur. Yani annem hep öyle yapardı. Adanalılar da böyle yapar. Bunu böyle koyuyorsun.
Bu sarımsaklı ve zeytinyağlı domates sos biraz acı olan.
Aynen. Ben bir acı biraz da tuz atayım. Heh. Şimdi bak bunu alacağım.
<laughs> İspanya'da Adana lezzetleri gerçekten
Harika.
çok güzel ya. Şey yani yemekleri övdüğümüzden de yanı sıra zeytinyağı tadı gerçekten çok güzel geliyor.
Mesela bizde de vardır. Bu şekilde domates sosu, sarımsaklı domatesli.
Aha.
Böyle bir biber kızartmasını bunu beraber yersin.
Evet.
Yani aslında bizim damak tadımıza inanılmaz uyuyor. Ya ben bayıldım.
Evet, İspanya'da gerçekten yediğimiz her şey. Ya aslında Paris'i de çok sevmiştik.
Bak biz Paris'te yedik ama şöyle biz hani değişik tatları denemeyi sevdiğimiz için farklı şeyler de, ama şimdi istiridyeyi yani bir daha yer misin mesela? Çok nadir.
Evet.
Yani zor bir yemek. Ama mesela şunu yani ömrümün sonuna kadar her günde yiyebilirim.
Evet. Ya bence de Türkiye'den gelenler mesela çok rahat sever yani burada yiyecekleri şeyleri.
Bayılır.
Çok benziyor bizim lezzet profiline.
Hem de bayılır yani.
Şimdi birazdan bir de tatlı söyleyeceğiz. Bunların meşhur bir tatlısı varmış, krem katalan diye. Aslında şeye benziyor. Neydi anne o ya? Krem brûlée'ye benziyor ki biz krem brûlée'yi çok severiz. Farkı ne anlamadım. Gelince göreceğiz. Ve o krem katalan geldi sonunda. Şimdi ondan yiyeceğiz. Size de anlatacağım. Devada brownie mi bu?
Bilmiyorum, buna üç tekstürlü bir şey falan filan dedi. Yani şey çikolata olunca ilgini çekti.
3 tekstürlü çikolata diye bir şeymiş. Deneyeceğiz şimdi.
Şokolat
Paris'teki krem brûlée ile baya benziyor. Ama krem brûlée daha güzeldi. Daha hafifti. Bu biraz şey. Burada insanlar beğeniyorlar ama bence bu biraz yumurta kokuyor. Ama onun dışında sorun yok şöyle. Paris'tekini tercih ederim. Bugün hakkında yorumlarınızı alabilir miyim?
çok güzeldi. Çikolata zaafım olduğu için benim için çikolata her zaman güzeldir ama keki çok kuruydu. O yüzden tatlıları bir tık meh.
Tatlı yemenize bence burada gerek yok.
Yani ben bugün dediğin için söylüyorum. Havasını çok sevdim. İspanya'nın gerçekten güneşli, güzel. Ama çok gürültülü bir şehir, onu söyleyeyim. Biz belki çok sakin bir ülkeden geldiğimiz için burası şimdi bana bayağı gürültülü geliyor ama eğlenceli. Yemekleri inanılmaz lezzetli. Tapaslar harika. Muhakkak denenmeli. Ama ben tatlılarda bilmiyorum. Buradaki deneyimimiz de olabilir. Yani krem katalana bana göre bir kötü bir krem brûlée taklidi. Ve çok yumurta kokuyor. Yani benim yiyebileceğim bir tatlı değil. Çikolatalı tatlıda da çok kuruydu. Yani tatlılarını beğenmedim ama tapasları mükemmel, harika.
Teşekkürler arkadaşlar. Otelde görüşürüz. Şimdi restorandan çıktık ve bu yolun sonu bizim otelimiz. Geliyorum, geliyorum. Geldim, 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 geldim. Gel, gel gidelim beraber gel.
Nereye gidiyorsun Bela?
Otelimiz buraya çok yakın olduğu için akşam bir görelim dedik. Arkadaşlar Casa Batlló. O kadar güzel bir bina ki gerçekten böyle rengarenk gözüküyor. Burada bu sefer insanlar bayağı bir azalmış. Sabah çok kalabalıktı. Ama önünde böyle satıcılar gelmeye başladı. Onu anlamadım. Yani Barcelona'nın mimarı olan Gaudi'nin yaptığı bir apartman aslında burası. Bak çok güzel gözüküyor. Etrafı da göstereyim size. Şöyle. Bak özellikle şuradaki tavanı görüyor musunuz? Bu tavan bayağı ünlü. Yani bu nasıl bir yaratıcılık? Şöyle bir Casa Batlló hatırası yapalım. Bella'ya bakın.
Şu an kendinden geçiyor. Otel odasında Okşan Büyük izliyoruz. Şimdi size bugünü anlatıyorum artık detaylı bir şekilde. Otele geldik, Allah'ım şükürler olsun var ya, herkes ayrı bir yerde yatıyor yani. Herkes bayıldı. Şimdi en büyük sorun, biz havalimanında bir 8 saat falan bekledikten sonra, çünkü demiştim daha önce videolarda, biz havalimanına çok erken gittik yani. Çünkü havalimanına gece boyu başka ulaşım aracı yoktu. Son ulaşım aracı saat 12'de bizi havalimanına ulaştırıyordu. Öyle olunca sabah 8'deki uçağa kadar bekledik. O kadar çok, bir de havalimanında klimaları açmışlar. Hollanda o kadar sıcak değil henüz. Çok üşüdük, böyle çok yorulduk, üşüdük, mahvolduk falan. Bir de stresliyiz, yanımızda Bella var, ne olacağını bilmiyoruz falan. Gerçi Bella çok güzel atlattı. Bella hiç böyle rahatsız olmadı, yattı uyudu. Ama biz böyle bir gerildik falan. Sonra uçaktan indik. Bu sefer de şehir merkezine, yani Barcelona'daki şehir merkezine gelmemizi sağlayan otobüsler var. Böyle havalimanı otobüsleri. Fakat o bilet satıcısı, o şoför, herkes o kadar kabaydı ki daha gelir gelmez. Orada bizim yine bir moralimiz bozuldu. Sonra artık gözümüzü açamıyorduk. Yani asla yürüyemiyoruz. Tüm gece üşümüşüz falan. Allah'tan hava çok güzeldi burada ama yani düşünün, neredeyse bir önceki gece de iyi uyuyamamıştık. Valiz hazırlığı şu bu falan. Yani neredeyse 48 saattir uyumamıştım. Sonra geldik buraya. Hemen valizleri verdik işte otele. Ama check-in saatimize daha vardı. Ama hiç gezecek halimiz yok yani. Mahvolmuş durumdayız. Gidelim bir yemek yiyelim dedik. Yemek yemeye gittik. Ya bir şeyler çekmek istiyorum. Böyle kamerayı çıkaramıyorum ya. O kadar kötüyüm. Artık gerçekten sadece yemek yedik kendimize gelebilmek için. Ve böyle yemekten sonra otururken restoranda böyle kafam düşüyordu. Gözlerim kapanıyordu. Sonra geldik arkadaşlar, check-in saati geldi. Öğlen 3'te. Otele koşa koşa geldik. Bir uyuduk, perdeleri çektik. Bella da dahil. Bella hala uyuyor şu an. Ya bir uyuduk. O kadar iyi geldi ki. Yani resmen bunu yapmasaydık öbür günler de mahvolacaktı tatilimizin. Yani bir günümüzün bir kısmını maalesef kaybettik ama diğer türlü devam edemezdik yola. Öyle olunca biz biraz akşama doğru dışarı çıktık. Bugün size onu gösterdim zaten. Çünkü sabah, hani şöyle sabah geldiğimizde yürüyoruz ama yürüdüğümüz yolu fark etmiyoruz. O kadar yorgunuz. Hiç böyle Barcelona'da olduğumuzu anlamıyoruz falan. Neyse sonunda işte geldik. Uyuduk, uyandık, kendimize geldik. Çıktık, dolandık, yemek yedik falan. Bayağı güzel geçti. Bu arada size yemekler konusunda şunu söyleyebilirim. Şu ana kadar tapaslardan yiyoruz bol bol ama daha paella yemedik, yarın yiyeceğiz. Yemekler konusunda da Tapas 24'e gittik. Zaten büyük ihtimal oradan kesitler koymuşumdur. Bir şeyler koymaya çalışmışımdır. O zamanlarda işte o Tapas 24'teyken ben bayılmak üzereydim uykusuzluktan. Böyle hepimizin şaftı kaymış haldeydi.
Orada mesela sangria içtik ve 3 tane tapas yedik. Ve 52 euro falan bir hesap ödedik. Çok lezzetliydi. Kesinlikle çok güzeldi. Yani ne yesek çok güzeldi. Çok ilgililerdi. Bella'yla çok sıkıntı yaşamadık falan. Bella'yla zaten geldiğimizden beri hiç sorun yaşamadık. Hani çoğu yere Bella'yı alıyorlar. Yani açık alanlarda eğer restoranın açık oturma alanı varsa alıyorlar ama içeriye almıyorlar tabii ki de. Biz de içeriye girmek istemiyoruz. Hava da sıcak zaten. Onun dışında yani Bella'yla hiç böyle bir deneyimimiz olmamıştı. Ama çok akıllıydı, usluydu yani. Gezdi, dolaştı, kucağımızda uyudu. Hiç böyle huzursuzlanmadı. Çok şükür. Sonra orada işte 52 euroya o tapasları yedik. Çok güzeldi. Sonra akşam restorana gideceğiz. Çok eve yakın bir restoran var. Çok meşhur. La Flauta mıydı? La Flauta gibi bir şey ismi. Bir gittik arkadaşlar, bir sıra var. Sadece sırayı da geçtim. Restoranın önüne 3 tane masa koymuşlar. 3 tane. Diğer masalar içeride ve biz Bella'dan dolayı içeride oturamıyoruz. Dışarı oturmamız gerekiyor. Yani o 3 masadakilerin kalkması lazım ve önümüzdeki sırada bekleyenler de dışarıya oturmamalı ki bize bir şekilde denk gelsin. Başta bir stres olduk. Şansımıza sıra tam bize geldiğinde açık alandan masa boşaldı. Çok güzel oldu. Orada böyle bayağı bir şey yedik. Zaten onları gösterdim. Çektim videoda, izlemişsinizdir. Bayağı bir şey yedik. Ve çok şaşırdığım şöyle bir şey oldu. Fiyatı çok iyiydi. Yani o yediklerimizin hepsine biz 72 euro mu, 77 euro mu ne ödedik? Fişin resmini çektim, onu koyarım. Yani 70 küsür euroya o kadar şey yedik içtik. Bence çok iyiydi 3 kişi için. Zeytinyağları falan çok güzel. Yemeklerinin hepsi çok hafif. Böyle doyduktan sonra kendinizi böyle ağırlaşmış hissetmiyorsunuz. Damak tadımız aşırı benziyor. Yani hiçbir tane yabancı bir baharat yok. Ki benim için sorun yok. Ben yeni mutfaklara açık biriyim. Yeni şeyler denemeyi severim. Ama İspanyol mutfağının bu kadar Türk mutfağıyla uyumlu olabileceğini çok düşünmemiştim. Bence cidden bayağı benziyorlar. Yemek konusunda endişeliyseniz hiç çekinmeyin. Bence burada çok fazla seveceğiniz şey bulabilirsiniz. Hava çok güzeldi. Yani sıcaktı ama nemli asla değildi. Arada esiyordu. Ağaçlar olduğu için gölgeler var. Çok güzeldi. Zaten şehrin kendisi çok güzel. Ama birçok yer çok kalabalık. Restoranlar çok kalabalık. Mümkün olduğunca rezervasyon yaptırmaya önem gösterin. Ama bazı restoranlar rezervasyon almıyor. Onlara da akşam 7'den önce gidin ki sırada çok beklemeyin. Arkadaşlar çeşme suyu, yani çeşme suyu bildiğiniz bir avuç civatayı yalamışım gibi bir tadı var yani. Bu kadar demir tadı olamaz yani bir suda, metal tadı. Otele birkaç posta su taşıdık <laughs> ciddi anlamda. Annem son dakika çekirdek bulmuş. Bakın şöyle. Markette de gerçekten çekirdek vardı. Hem de bir iki tane değil yani. Bayağı çekirdek gördüm bir sürü markanın. Ben burada da çekirdek tüketiliyormuş. Buna bayağı şaşırdım. Bir de böyle bir şey aldım. Evdekilere de gösteriyorum şu an. Fıstıkmış bu. Biber soslu falan sanmıştım ben bunu. Ama üzerindekileri çevirdiğimde acı lahana sosu gibi bir şey diyor. Acı lahana turşusu falan diyor aromasına. Hiç anlamadım.
Acı mı?
Yediğim her şey Türkiye'de yediğim bir şeye benziyor.
Evet, bir şey söyleyeyim, burası Türkiye mi ya?
Çok Türkiye her şey. Çok mutluyum. Ya da ben Türkiye'yi özledim yani. Fıstık biraz bayat ama sosu gayet güzel. Biberli hatta bayağı tatlımsı yani. Neyse işte arkadaşlar, yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yarın burada son günümüz. Onu da part 2 olarak yükleyeceğim. Bugünlük bu kadar. Artık biz tekrar uyku moduna geri döneceğiz ve yarın için enerji toplayacağız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videom hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.